Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Melody'yi göstereceğim size ve oynanışını göstereceğim bilmeyenler için. Bilmeyenleriniz varsa, ama bu hesabımda yok. Diğer ilk hesabımda var. Oraya geçeceğim. İşte bu hesabımda Melody. Onun oynanışını göstereceğim bilmeyenler için. Tekrar söyleyeyim. Yüklemesini <laughs> bekliyorum. Hadi Melody.
Chi Chi Yo Yo, stand by.
Melody bu arada tatlı ya. Sizce tatlı mı? Benim hoşuma gitti. Bir de doğum günümde krediyle alınması oldu. Yani o zaman geldi. Benim doğum günümde geldi tam. 4 Nisan'da geldi. O benim ayrıca hoşuma gitti. Bunu doğum günümden sonra aldım ama ben bunu doğum günü hediyesi olarak şey yaptım. Olarak saydım. Gene de tatlı ya. Bu arada bu şeymiş. K-pop. K-pop sanatçısı bu. Bu arada. Ben Janet'la rekabet etmesini pek doğru bulmuyorum. Bence gerek yok. Bence gereksiz ya.
Melodians, are you ready to rock?
İkisi de sonuçta farklı sanatçı. Birisi hem gösteriş yapıyor. Yani şovda gösteri yapıyor. Aynı zamanda şarkıcı şovunu yapıyor hem de şarkıcı. Melody de K-pop sanatçısı. Yani ikisi farklı.
Up, up and away!
Yani ikisi rekabette olmaz yani ikisinin rekabeti. Biri farklı, diğeri farklı. Bana saçma geliyor yani.
Bence ikisi rekabet etmemesi lazım birbiriyle. Aksine takım olup birlikte müzik yapabilirler.
Mic check. 하나,
Mesela diyelim ki.
Worst concert ever. 나가신다.
Çünkü dostluk her zaman unutulmayan ve
Woo!
her zaman
도망쳐!
olması gereken bir şey. Dostluk. Dostluk önemli bir şey.
도망쳐!
Rekabet gereksiz bir şey.
Mic check. 하나, 둘, 셋. I don't dress to impress. Everybody,
Poco'yu aldım. Yuhu Poco. Süpersin Melody. Melodi'ye özel müzik de yapabilirim. Onu da söyleyeyim.
for my melody.
Melodi'yi anlatan müzik yapabilirim. Onu da söyleyeyim. Dediğim gibi. Nereye kaçıyorsun Hank?
My melodious Drama alert.
Hank gel buraya Hank. İşte bu.
Big shout out to all my melody minions.
Güzel sesi var ya. Ama ben şunu bir türlü anlayamadım. Şimdi bu Melody geldi ya.
가보자고. Mic check. 둘, 셋.
Rozetleri mücevherle alınabiliyor ama Larry ile Lawrie çoktan önceden geldiği için yani çok oldu geleli. Ama onların rozetleri bir türlü mücevherle satılmıyor. Neden acaba? Bak satışta değil diyor. Niye satışta değil? Burada satışta değil yazıyor. Niye? Kit'in de mesela rozetleri mücevherle satılıyor.
Crying cat face.
Mesela Kit'in şu şaşkın rozeti mücevherle satılıyor. O zaman niye şeyle satılmıyor? Larry ile Lawrie niye satılmıyor? O saçma geldi bana biraz. Sizce? Bunu göstermek istedim. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.
Ve 3000 beğeni gelirse sevinirim. Ve izlemeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.